Kaç defa lan söylesene. Ne zaman akıllanacaksın sen? Sana gelince.
Hayır komiserim, Allah aşkına beni barıştırmayın bununla.
Kesme lafımı, dinle.
Hadi elini çabuk tut.
Ver biraz daha, biraz daha. Ver biraz daha.
Çabuk.
Ne yapıyorsunuz siz burada?
Ne oldu hemşerim? İşine bak sen.
Yine mi siz lan?
Bana bak, bekçi misin nesin?
Sizin döktüğünüz bu zehir yüzünden insanlar hasta oldu be. Hiç mi vicdan yok lan sizde?
Başlatma lan vicdanından. Yürü git hadi işine.
Kapat lan şu pompayı. Bu sefer yaptığınız yanınıza kalmayacak. Orman muhafaza.
Alın lan şunu, atın bir köşeye.
Ne yaptın abi sen? Neden vurdun adamı?
Hapiste mi sürünseydik lan? Oğlum Özkan, sen para kazanmak istemiyor muydun? Hadi yürü işine.
Bana kan verdiğini söyledi Yavuz.
En yakında ben vardım.
Eğer yaşarsam bu sayende olacak.
Bunu kimse bilemez. Nasıl hissediyorsun?
Yorgun. Anneniz o gelmedi mi?
Siz ameliyattayken buradaydı. Bütün gece başınızda bekledi. Sabaha karşı Yavuz güç bela yollamış eve.
Başınıza dert oldum değil mi?
Bir an önce iyileşmeye bak.
Nasılsın baba?
İyiyim. Hak etmediğim kadar iyiyim. Bir oğlum hastaneyi seferber etti, diğeri kan verdi. Terk ettiğim karım başımda bekledi. Gelinim ne zaman gözümü açsam karşımda.
Yormayın kendinizi. Bir gün bunların hepsi geride kalır. Belki o gün hep birlikte oturup başka şeyleri konuşuruz.
Öyle bir gün gelir mi Murat? Gelir mi?
Gelmesi için dua edelim baba. Biz artık gidelim Zeynep.
Sağ olun her şey için.
Tekrar geçmiş olsun.
Cinayete bulaşman hiç iyi olmadı Dursun. Hem de hiç.
Ben bayıldım sanki. Senin yüzünden katil oldum be. Zehrini zıkkımını dökeceğim diye elimi kana buladım.
Pekala. Şimdi ne yapacağız ona bakalım.
Artık iş poliste. Ayağımızı denk alacağız.
Ne demek o?
Ortalarda görünmem ikimizin de hayrına olmaz. Ben bir süre kaybolurum. Vidanjörü de ver kime istersen kullansın.
Anlaştık.
Bak usta, bedavaya anlaşma olmaz. Yolluğumu alırım. Hem dünyanın bin bir türlü hali var. Tut ki yakalandım.
Yapma ya. Ne olacak yakalanırsam?
Basarsan 100 milyarı hiçbir şey olmaz. Ne sen beni tanıyacaksın ne ben seni.
Basmazsak.
Gerisini Allah bilir. Ama ben bir yanarsam sen beş yanarsın. İyi düşün yap hesabını. Arıtma tesisi kurmak daha mı ucuz? Sonra hapis yatmak. Mahpusluk hepsinden pahalı.
Tamam. Akşama hazır olur paran. Saat 10'da değirmen korusuna gel.
Tamam.
Dursun. Vidanjörü de makine parkına çek. Anahtarları da Özkan'a bırak. Ben onu aldırırım.
Olur.
Fazla da ortalarda dolanma.
Dolanmam merak etme. Hadi eyvallah.
Güle güle.
Babanla ilgili fikrin değişti mi?
Bilmiyorum.
Ne düşünüyorsun peki?
Korkuyorum. Karşıma çıktığı günden beri korkuyorum. Ne yapacağımı, ne hissedeceğimi bilmiyorum.
Çünkü seviyorsun. Onu öyle çok özlemişsin ki her şeye rağmen onu kaybetmekten korkuyorsun. Bir kez daha ve temelli kaybetmekten. Babanın ölmesinden korkuyorsun. Bunu kendine itiraf etmekten korkuyorsun.
Emin misin?
Evet eminim. Çünkü sevdiğim adamın kalbinin nasıl çalıştığını biliyorum.
Amanın! Ölü var burada! Ölü var! Ana! Anam! Ben bakamam aman aman.
Of.
Ne haber Tekin, nasılsın?
Hiç iyi değilim Nuriye.
Niye, ne oldu ki?
Kızım karne alacağız. Daha ne olsun ya?
Ne var işte, ne güzel.
Saf saf konuşma kızım. Ben senin gibi inek miyim ya? İki tane bir var böyle değnek gibi. Hadi git işine.
Öyle olsun.
Öyle.
Oğlum bu kız sana fena kesik he.
Ya bırak şu kızı da karne işini ne yapacağız onu düşünelim. Sen de okul birincisi değilsin herhalde.
Her türlü itliğe kafan çalışıyor. Bul işte bir şeyler.
Gelme üstüme abi. Durdu makine, ben ne yapayım?
Ne haber, karneler nasıl?
Nasıl olsun, berbat.
Bunlar ne oğlum?
Kurtuluşunuz oğlum. Cillop gibi karne, bomboş. Tanesi 10 kağıt. Ver parayı, al karneyi.
10 kağıt mı? Yuh.
İşinize gelirse.
Alacağız artık abi. Ver lan ver, tamam.
Ha şöyle.
Siz benim elime düşersiniz oğlum. Bu paranın hesabını sorarım size.
<laughs>
Ben kaderci olmadan kadere inananlardanım evlat. Sen de biraz öyle yap. Babanın şayet ömrü varsa yaşar.
Biraz rahatla oğlum. Düş kendi yakandan.
Sen rahatlarsan ailen de rahatlar. Babam bile rahatlar.
Şu kadın ne yaptı acaba bir soralım.
Hangi kadın?
Hatice.
Ha.
Dün gece kocasından dayak yiyen kadın.
Tamam. O Hızırtepe Karakolu'nda. Şurada telefonu var.
Buyurun, ben polis memuru Hüseyin. Nasıl yardımcı olabilirim?
Ben Asayiş'ten komiser muavini Zeynep. Dün gece getirdiğimiz kadınla ilgili bir gelişme var mı diye soracaktım.
Hangi kadın acaba?
Hatice Kaya. Kocası savcılığa sevk edildi mi?
Hayır efendim.
Ne demek hayır?
Hatice Kaya bu sabah evinde kocası tarafından öldürüldü efendim.
Ne? Öldürüldü mü? Bana hemen Vahit komiseri bağla, hemen!
Vahit komiserim burada değil efendim. Şu an olay mahallinde.
Allah kahretsin! Olacağı buydu.
Ne oldu be?
Dün geceki kadın, Hatice. Kocası öldürmüş kadını.
Ulan! Ulan! Ulan o herifi ben kendi ellerimle nezarete tıktım de bu sabah savcılıkta olacaktı.
Demek bizden sonra bırakılmış usta.
Asayiş Şube Aylin ben.
O komiserin işi abi bu ya.
Dayak yiyip karakola sığınan kadınları dayakçı kocalarıyla barıştırmayı marifet sanıyor bazı salaklar.
Adamlar dayağa kaldığı yerden devam etsin diye.
Hızını alamayan da çekip vuruyor.
Hangi geri zekalı böyle bir zemin hazırlar ya?
Bırakın bağırıp çağırmayı da şu işe bir yakından bakalım hadi.
Başkomiserim, bir ceset daha.
Nerede?
Beykoz bölgesi Mahmut Şevket Paşa köyü dere kıyısında. Öldürülen şahıs bir orman bekçisiymiş.
Hemen çıkın çocuklar. Zeynep sen benimle geliyorsun.
Amca babam ne zaman uyanacak?
Gel yavrum gel senle biraz dolaşalım gel.
Tekrar başınız sağ olsun.
Sağ olasın, sağ ol.
Ben izlere bakacağım.
Tamam. Başın sağ olsun.
Sağ ol evladım. Kalanlar sağ olsun.
Benle konuşabilecek misin? Böyle zamanlarda konuşmak zor gelir insana bilirim ama oğlunun katilini bulmak zorundayız.
Sağ ol evladım.
Fikret!
Buyurun komiserim.
Şu izlerin fotoğrafını.
Hemen komiserim. Biz eski orman köylüsüyüz. Rızkımız ormandandı. Oğlum ormanlarda büyüdü. Sonra orman bekçisi oldu.
Adın ne senin bakayım ha?
Bir düşmanı asmı var mı?
Yoktur evladım. Mümkün değil. Yedi düvelle barışıktı benim oğlum. İstediğine sor.
Bekçinin üstünden çıkanlar.
Ne varmış?
Az bir para, alyans ve saat var abi.
Hırsızlık işi değil. Buralı bu bekçi değil mi?
Az ilerideki mahallede oturuyor.
Sen şunlarla bir konuş bakalım. Dün gece dikkatlerini çeken bir şey olmuş mu?
Tamam abi.
Burada başka iş yok abi.
Evet, delil topla faslı.
Şüpheli birilerini gördün mü buralarda?
Hiç görmedim. Bilmiyorum.
Şu mahalleye bir bakalım mı?
Bakalım hadi yürü. Mesut, biz biraz dolanıyoruz.
Tamam.
Şuraya bak.
Ölü balıklar.
Hayri alamet değil bunlar.
Yeni al.
Buyurun komiserim.
Şu balıkları al. Derenin suyundan da örnek al.
Anlaşıldı komiserim.
Hemen tahlile yolla.
Eldiven kullan.
Tamam komiserim.
Kimseye de buraya yaklaştırmayın.
Anlaşıldı komiserim.
Gel canım gel, yavaş. İpek! Emine'yi götürür müsün?
Adam ne zaman yakalanmış?
Cinayetten sonra gidip teslim olmuş başkomiserim.
Lütfetmiş. Başka neler öğrendi Zeynep?
Emine her şeyi görmüş. Maalesef görmüş. Biz karakoldan ayrıldıktan sonra Vahit komiser Sezai'yi nezaretten çıkarıp almış karşısına. Başlamış nasihate. Hatice tabii ki istememiş ama Vahit zorla barıştırmış ikisini. Bu üçüncü barışmaları. Kadın her defasında beni kurtarın diye karakola sığınıyor.
Her defasında da karı koca arasında olur böyle şeyler nutku dinliyor.
Aynen.
Sonra?
Sonrası bu sabah.
Hadi kızım ye yavrum. Acele et, okula geç kalacaksın.
Çok uykum var anne.
İç sütünü. Hadi. Hadi bak ben de geç kalacağım işe.
Ne bu sofranın hali ya? İnsan şöyle bir sucuklu yumurta yapar. Kahvaltı dediğin bu mu şimdi?
Dün gece ne kadar para varsa aldın. Mutfağa bir şey bırakmadın ki. Akşam gelirken evdekiler ne yer ne içer diye düşündün mü hiç?
Konuşma lan. Sen sus bir kere. Gammaz. Dur ama dur. Ben o polisi elbet bir yerde kıstırırım. Anasını ağlatırım ben onu.
Yürü kızım yürü. Onların yanında kuzu gibisin.